Hem Kur'ân'ı tefsir eden ve bir kısmı 30-40 hatta 70 cilt olarak bile tefsir yazan yüksek zekalı müdakkik binler mütefennin ulemanın senetleri ve delilleriyle beyan ettikleri Kur'an'daki hadsiz meziyetleri ve nükteleri ve haysiyetleri ve sırları ve âli manaları ve umur-u gaybiyenin her nevinden kesretli gaybi ihbarları izhar ve ispat etmeleri ve bilhassa Risale-i Nur'un 130 kitabı her biri Kur'an'ın bir meziyetini, bir nüktesini kat'i bürhanlarla ispat etmesi ve bilhassa Mucizat-ı Kur'aniye Risalesi şimendifer ve tayyare gibi medeniyet harikalarından çok şeyleri Kur'an'dan istihraç eden 20. sözün ikinci makamı ve Risale-i Nur'a ve elektriğe işaret eden ayetlerin işaretini bildiren İşarat-ı Kur'aniye namındaki birinci şua ve Huruf-u Kur'aniye ne kadar muntazam ve esrarlı ve manalı olduğunu gösteren Rumuzat-ı Semaniye namındaki 8 küçük risaleler ve Sure-i Fethin ahirki ayeti 5 vecihle ihbar-ı gaybi cihetinde mucizeliğini ispat eden küçücük bir risale gibi Risale-i Nur'un her bir cüz'ü Kur'an'ın bir hakikatini, bir nurunu ishar etmesi, Kur'an'ın misli olmadığına ve mucize ve harika olduğuna ve bu alemi şehadette alemi gaybın lisanı bir Allamül Guyub'un kelamı bulunduğuna bir imzadır. İşte altı noktada ve altı cihette ve altı makamda işaret edilen Kur'an'ın mezkur meziyetleri ve haysiyetleri içindir ki haşmetli hakimiyeti nuraniyesi ve azametli saltanat-ı kutsiyesi asırların yüzlerini ışıklandıracak, zemin yüzünü dahi 1300 sene tenvir edecek kemali ihtiram ile devam etmesi hem o haysiyetleri içindir ki Kur'an'ın her bir harfi hiç olmazsa 10 sevabı, 10 haseneyi ve 10 meyveyi baki vermesi, hatta bir kısım ayatın ve surelerin her bir harfi 100 ve 1000 ve daha ziyade meyve vermesi ve mübarek vakitlerde her bir harfin nuru ve sevabı ve kıymeti ondan yüzlere çıkması gibi kutsi imzaları kazanmış diye dünya seyyahı anladı ve kalbine dedi. İşte böyle her cihette mucizatlı bu Kur'an surelerinin icmaıyla ve ayatının ittifakıyla ve esrar ve envarının tevafukuyla ve semerat ve asarının tetabukuyla bir tek vacibül vücudun vücuduna ve vahdetine ve sıfatına ve esmasına deliller ile ispat suretinde öyle şehadet etmiş ki bütün ehli imanın hassiz şehadetleri onun şehadetinden tereşşuh etmişler. İşte bu yolcunun Kur'an'dan aldığı dersi tevhid ve imana kısa bir işaret olarak birinci makamın 17. mertebesinde böyle. La ilahe illallahul vacibül vücudil vahidil ehadüllezî delle ala vücubi vücudihi fi vahdetihil Kur'anul mucizul beyanil makbulul mergubil li ecnasil meleki vel insi vel cannil el makru'u kullu ayatihi fi kulli dakikatin bi kemalil ihtirami bi elsineti mi'ati milyonin min nev'il insani daimu saltanatuhu kutsiyeti alel aktaril ardı vel ekvani ve ala vücudil asar ve zamani vel cari hakimiyetul maneviyetün nuraniyetü ala nısfil ardı ve humsul beşeri fi erba'ate aşar asran bi kemalil ihtişam. Ve keza şehide ve berhane bi icma'i süverihil kutsiyeti semaviyeti ve bi ittifakil ayatin nuraniyetil ilahiyeti ve bi tevafukil esrarihi ve envarihi ve bi tetabuk hakaikihi ve semeratihi ve âthârihi bil müşahedeti vel ayan. Allah'tan başka ilah yoktur. O vacibül vücud ve vahide hak ki melek ve ins ve cin ecnasının makbulü ve mergubu olan her dakikada bütün ayetleri nev insandan yüz milyonların lisanında kemal ihtiramla okunan saltanat-ı kutsiyesi arzın ve alemlerin aktarında ve zamanın ve asırların yüzlerinde devam eden nurani hakimiyeti maneviyesi arzın yarısında ve beşerin beşte birisinde 14 asırdır kemal-i ihtişamla cari olan Kur'an-ı Mucizül Beyan onun vahdet içindeki vücubu vücuduna delalet eder. Keza Kur'an müşahede ve ayan ile kutsi semavi surelerinin icmaı ve nurani ve ilahi ayetlerinin ittifakı ve esrar ve envarının tevafuku ve hakaik ve semerat ve asarının tetabukuyla onun vahdet içindeki vücubu vücuduna şehadet ve onu ispat ederler denilmiştir.